Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle türkücü Alişan'ı sevenler ve beğenenler videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Alişan dünya boş diyerek duygularını paylaştı. Alişan kardeşi Selçuk Tektaş'ın emanetleri Eyşan ve Ceylan'ı bir an olsun bırakmıyor. Şarkıcı Alişan eşi ve kardeşinin kızlarıyla olan bir fotoğrafını paylaşıp duygularını takipçilerine aktardı. Selçuk Tektaş koronavirüse yakalanmış ve yaklaşık bir ay yoğun bakımda kalmıştı. Tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitiren Tektaş'ın ardından Alişan eve kapanmıştı. Yeni yeni konserlerine dönen Alişan, kardeşi Selçuk Tektaş'ın vefatının ardından yaptığı paylaşımda "Abim, bizi öksüz bıraktın, gittin. Sen benim kardeşimdin, neşemdin, arkadaşımdın, sırdaşımdın, her şeyimdin. Ben şimdi sensiz ne yapacağım? Dualar ettik, şifalar gönderdik ama hiçbiri fayda etmedi. Allah'ım seni bizden daha çok istedi. Yanına aldı. İki çocuğun, iki yeğenim vardı. Şimdi dört çocuğum var artık. Sen rahat uyu. Eyşan'ım, Ceylan'ım, Merve'm bana emanet. Seni çok seviyorum abim. Yaşadığın sürece beni gururlandırdığın her an için sana teşekkür ederim" demişti. Kardeşini vefatından günler sonra sosyal medyaya geri dönen Alişan, Selçuk Tektaş'ın kızlarıyla bir fotoğraf paylaşarak şunları yazdı. Bu fotoğrafı çektiğimizde hepimiz mutluyduk. Kaderin bize ne yazdığından habersizdik. Tatil planlarımız vardı. Alınmış işler vardı, programlar vardı. Gelecekle ilgili planlarımız vardı. Ama hiçbiri olmadı, olamadı. Diyeceğim o ki tabii plansız, programsız yaşanmaz. Yapacağız, yapmaya devam edeceğiz. Ama sizin için plan yapan bir de Yaradan var. Onu hiç aklınızdan çıkarmayın dedi. Hoşça kalın, Allah'a emanet.